Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Mobilya sektörü sadece tasarım değil, aynı zamanda inovasyon ve işbirliğiyle de büyüyor. Bu büyümenin vitrine çıktığı en önemli alanlardan biri ise fuarlardır. Peki mobilya fuarlarının önemi yeterince anlaşılıyor mu?
Ya bence eskiye nazaran çok daha iyi anlaşılıyor diyebiliriz. Özellikle globalda yer edinmek isteyen firmalar için fuarlar sadece satış değil, yani gerçekten bu satış değil, marka bilinirliği, işbirlikleri ve trend takip açısından gerçekten ama gerçekten çok büyük bir fırsattır. İstanbul, Köln, Milano ve Dubai fuarları 2026 için öncelikle bunlar hem ticaret hem tasarım gücümüzü göstermek açısından gerçekten ama gerçekten stratejik bir nokta. Fuar ziyaretçilerinin beklentileri tabii ki de her yıl farklı bir tasarım bekliyorlar. Artık sadece ürün değil, markanın hikayesini, markanın deneyimini ve konsept görmek istiyor. Biz de bu anlamda zaten çok ciddi yatırımlar yaptık. 2026 fuarında aynı şeyleri yapacağız. Fuarlarda kurulan atmosferin sergilenen ürün kadar etkileyici kesinlikle olması gerektiğini düşünüyoruz.
Günümüzde fuar ziyaretçileri sadece ürünü değil, markanın yarattığı etkiyi ve fuarda sunduğu deneyimi önemsiyor.
Tabii ziyaretçilerin beklentileri değişecek. İnsanlar çünkü farklı tasarımlar ve farklı renkler görmek istiyorlar. Ziyaretçiler artık sadece ürün değil, markanın hikayesini, deneyim ve konsept görmek istiyor. Fuarlarda kurulan atmosferin sergilenen ürün kadar etkileyici olması kesinlikle ama kesinlikle gerekiyor. Biz Türk mobilyacısı devleri olarak, yani önde gelenler olarak bunu da her yıl aynı bilinçte ve aynı düzeyde hareket ediyoruz. Uluslararası fuarlarda tabii ki de herkes <laughs> gerçekten şaşırıyorlar. Yani Türk mobilyası ne noktalara gelmiş. Gerçekten bu oldukça yüksek. Özellikle özgün tasarım, el işçiliği kesinlikle ama kesinlikle olmazsa olmazımız doğal malzeme kullanan markalar ciddi talep görüyor. Kalite ve fiyat dengesi de kesinlikle avantaj sağlıyor. Artık satın alınan ürün değil, markanın temsil ettiği yaşam tarzı. Fuarlarda bu hikayeyi anlatmak çok güçlü bir sahne. Bunun için de bütün firmaları biz yurt içinde ve yurt dışında dediğim gibi sektörümüzün önde gelenleri olarak fuarları her zaman kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.